Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün babul yakini ve tevekkül diyeceğiz. Yakin ve tevekkül etme bölümü altında inşallah vaktimizin yettiğince ayet ve hadisleri okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim hem anlamayı hem anlatabilmeyi hem de hayatımıza geçirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Tabi yakin imanın zirvesini ifade ediyor. Sarsılmayan bir iman, şek ve şüphenin, tereddüdün bulaşmadığı, kesinlik ifade eden bir iman olarak tarif edebiliriz yakini. Tevekkül de elimizden geleni yaptıktan sonra Rabbimize tevekkül etmek, her şeyin Allah'a dayandığını bilmek, her şeyin onun kudret elinde olduğunun farkında, bilincinde, şuurunda ve inancında olmak manasında çevirebiliriz. Bununla ilgili ayet-i kerimeler de çoktur, hadis-i şerifler de çoktur inşallah. Ayetlerle başlayalım. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor Ahzab suresinde: وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ, diyor müminler o ahzab, o orduları, o grupları görünce, Ahzab savaşından bahsediyor Allah Azze ve Celle burada. قَالُوا, müminler dediler ki: هَذَا مَا وَعَدَنَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Bu Allah ve Resulünün bize vaat ettiğiydi, bize söylediğiydi. Ve sadakallahu ve rasuluhu, ve diyor Allah ve Resulü doğru söyledi. Bize vaat ettiler, işte vaatleri karşımızdadır. Doğru söylediler. Ve ma zadahum illa imanen teslima. Bu onların ancak imanını ve teslimiyetini arttırdı. Diğer bir ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor: اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ. Onlar o müminlerdir ki, o muttakilerdir ki, o iyi insanlardır ki insanlar onlara şöyle dediler: İnnen nâse kad cema'u lekum fahşevhum. İnsanlar sizin için toplandılar, yani bir grup, bir ordu kurdular, bir araya geldiler. Onlardan korkun, onları hesaba katın. Bir araya geldiler, size saldıracaklar, sizinle savaşacaklar, sizi yenilgiye uğratacaklar. Korkun onlardan dediler. Onlar ise ne dedi peki? Fezadehum imanen. Bu onların imanını arttırdı. Ve kalu, ve dediler ki hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir, ne güzel dayanaktır. Fenqalebu bi ni'metin minallahi ve fadlin. Diyor bu şekilde Allah'tan bir nimetle, bir lütufla, bir faziletle döndüler. Lem yemessehum su'un, onlara hiçbir kötülük dokunmadı, temas etmedi, hiçbir kötülükle karşılaşmadılar. Vettebe'u ridvanallah, Allah'ın rızasına tabi oldular. Vallahu zu fadlin azim. Allah büyük lütuf sahibidir. Yine ve tevekkel alel hayyillezî la yemut. Ölmeyen, hiç ölmeyecek olan, her zaman canlı hay olan Allah'a tevekkül et buyuruyor Rabbimiz Furkan suresinin 58.
Ayetinde ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Müminler Allah'a tevekkül ederler. İbrahim suresi 11. ayet. Fe izâ azemte fetevekkel alallah. Bir şeye karar verdin mi, azmettin mi, artık o işi yapacaksın, kararını verdin. Ondan sonra o zaman ne yap? Allah'a tevekkül et, geri adım atma. Bununla ilgili ayetler çoktur. Bir de ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah onlara yeter. Kim Allah'a tevekkül ederse, Allah'a dayanırsa, yegane dayanağını Allah kılarsa, sırtını Allah'a dayarsa Allah ona yeter. Bunun tarihte binlerce, belki milyonlarca örneği mevcuttur ve günümüzde de yine birçok ayetin tefsirinde bize yardımcı olan, birçok ayeti bize bugün lisani halleriyle tefsir eden Gazze'deki durumda da biz bunu görüyoruz. Bütün dünya onların, bütün dünya derken yani kafirler anlamında, İslam düşmanları anlamında bütün kafirler birleşip onlara karşı bir araya gelip büyük bir orduyla, büyük bir güçle saldırdıkları halde bakıyoruz ki onlar sadece Allah'a dayanarak bu mücadeleyi veriyorlar, bu cihadı yürütüyorlar ve Allah onlara yetiyor, gerçekten de yetiyor ve biz bunu aynel yakin, ilmel yakin, hakkel yakin biz bugün birebir şahit oluyoruz. Rabbim onların zaferini tamamına erdirsin, sevinçlerini, sevincimizi tamamına erdirsin. Amin. Şimdi hadislere gelince An İbni Abbas radıyallahu anhuma, Efendimiz aleyhissalatu vesselamın amcası Abbas'ın oğlu olan İbni Abbas, Abdullah İbni Abbas ki müfessirlerin babası olarak kabul ediliyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Uridet aleyyel umem. Diyor ümmetler bana arz edildi. Milletler bana arz edildi. Faraaytun nebiyye ve ma'hu ruhayd. Yani diyor ben bazı peygamberler gördüm, beraberinde birkaç kişi var. Yani 10 kişiden az. Ve nebiyye ve ma'hu er-racule ve raculan. Bazı peygamberler gördüm bir veya iki adam vardı yanında. Ve nebiyye ve leyse ma'ahu ahad. Bazı peygamberler gördüm yanında hiç kimse yoktu. Tek başlarınaydılar. İz o anda baktım ki rufiye illiye sevadun azimun. Büyük bir karaltı şeklinde kalabalık yükselmeye başladı, çıkmaya başladı. Fazanantu ennehum ümmet. Onları ümmetim zannettim. Fakile li, bana da denildi ki hâzâ Musa ve kavmuhu. Bu Musa aleyhisselam ve onun kavmidir. Velakin unzur ilel ufuk. Fakat diyor ufuka bak denildi bana. Fenazartu, baktım, feyza bir de ne göreyim? Sevadun azimun. Büyük bir kalabalık. Çok daha büyük bir kalabalık. Fakile li unzur ilel ufukil ahir. Diğer ufuka bak denildi bana. Feyza bir de ne göreyim? Sevadun azim. Yine büyük bir kalabalık. Fakile li, bana denildi ki hâzi ummetuk. Bu senin ümmetindir. Ve ma'ahum seb'ûne elfen yedhulûnel cennete bi gayri hisabin ve la azab. Onlarla beraber hesapsız ve azapsız bir şekilde Cennete girecek 70 bin kişi var dedi. ثُمَّ نَهَضَ فَدَخَلَ مَنْزِلَهُ. Peygamber Efendimiz bu sözünü söylüyor. Sonra ayağa kalkıp gidiyor. Odasına geçiyor. فَخَادَ النَّاسُ فِي اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ. Diyor insanlar bu sefer hesapsız ve azapsız bir şekilde cennete girecek bu kişiler hakkında tartışmaya, konuşmaya başladılar. فَقَالَ بَعْضُهُمْ, bazıları dedi ki فَلَعَلَّهُمْ الَّذ۪ينَ سَحِبُوا رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Belki de bunlar peygambere arkadaşlık yapanlar, ashab-ı kiram radıyallahu anhum. Ve kâle ba'dum, bazıları dedi ki فَلَعَلَّهُمُ الَّذ۪ينَ وُلِدُوا فِي الْإِسْلَامِ فَلَمْ يُشْرِكُوا بِاللّٰهِ شَيْئًا. Belki de onlar İslam döneminde Müslüman bir toplumda doğanlar ve hiçbir şeyi Allah'a ortak koşmayanlardır. Ve zekaru eşya, tabi herkes başka bir şey söyledi. Birbirlerine başka şeyler söylediler. Feharace aleyhim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatu vesselam yanlarına geldi. Fekale dedi ki mellezî tehudûne fi. Hangi konuda böyle derin derin tartışıyorsunuz, tartışmaya dalmışsınız? Feahberuhu, ona haber verdiler. İşte bu konuda bu hesapsız ve azapsız cennete giren 70 bin kişi konusunda biz konuşuyoruz. Fekale, Peygamber Efendimiz onları şöyle tarif etti. Humullezîne lâ yerkûn. Onlar o kimselerdir ki rukiye yapmazlar. Yani Allah Azze ve Celle'nin takdirine rıza gösterirler. Ve lâ yesterkûn. Rukiye yapmayı da istemezler. Yani muska diyoruz ya, rukiye, muska, bu tür şeyler. Ve lâ yetetayyerûn. Bir konuda bu uğursuzdur, bu uğurludur, şu şanslıdır, bu şanssızdır gibi şeylere girmezler. Allah'a iman ederler, Allah'a tevekkül ederler, Allah'ın takdirine rıza gösterirler. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn, ve Rablerine tevekkül ederler. İşte fekâme Ukâşetu ibn Muhsin radıyallahu anhu, Ukaşe radıyallahu anhu, sahabeler Allah onlardan razı olsun, tırnak içinde uyanık, dikkatli insanlardılar. Hemen diyor fekâle, ayağa kalktı, fekâle dedi ki ud'ullah en yec'aleni minhum. Ya Resulallah, benim için dua et ki Allah beni onlardan kılsın. Fekâle ente minhum. Peygamber Efendimiz dedi ki sen onlardansın. Sümme kâme raculun âkhar fekal, başka bir adam diyor sonra kalktı, dedi ki ya Resulallah ud'ullah en yec'aleni minhum, beni de onlardan kılması için dua et. Fekale, Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki sebekake biha Ukkaşetu, seni bu konuda Ukkaşe geçti. Yani Ukkaşe bunu istedi. Demek ki tek bir hak vardı, tek bir böyle dua hakkı vardı anlaşıldığı üzere ve onu da Ukkaşe radıyallahu anhu kazandı, elde etti. Allah ondan razı olsun. Diğer bir hadis yine an İbni Abbas radıyallahu anhu eydan kâle hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir, ne güzel dayanaktır yani, ne güzel böyle dayanabileceğimiz, güvenebileceğimiz bir zattır. Kâleha İbrahim, İbrahim aleyhisselam bu sözü söylemiş. Ne zaman? Hine ulqiye finnar, ateşe atıldığı zaman. Hani meşhur bazı konularda rivayetler var. Sahih olanlar da var, sahih olmayanlar da var ama ders niteliği taşıyan rivayetlerde hatta Cebrail aleyhisselam sana yardım edeyim deme. Diyor Rabbim beni görüyor, ben ona tevekkül ettim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyor ve Rabbi hakikaten de ona yetiyor, Dayandığı Rabbi ona ateşi ne yapıyor? Bir gül bahçesine tabiri caizse çeviriyor. Ateş onu yakmıyor. Ve kâle Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselam da yine bunu söylemiş. Ne zaman? Hine kalu, şöyle dedikleri zaman, innen nase kad cem'u lekum fahşevhum fezadehum imanen. Sizin için insanlar toplandılar. Onlardan korkun. Diyor, bu onların imanını artırdı. Ve kalu, ve dediler ki hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir, ne güzel dayanak. Dolayısıyla bizim tevekkülü böyle yanlış anlamadan bizim kuşanmamız lazım. Tevekkül tembellik etmek değildir. Tevekkül her şeyi Allah'a bırakmak değildir. Tevekkül hiçbir şey yapmadan evimizde oturarak, keyfimize bakarak her şeyi Allah'a havale edip Allah bu işi yapsın demek değildir. Tevekkül insanların sırtına yük olarak, rızkını onların sırtına dayayarak ben Allah'a tevekkül ediyorum diyerek kendi kandırmak değildir. Tevekkül gerçek bir imanla, yakini bir imanla elinden geleni yaptan sonra Allah'a dayanmaktır, tevekkül etmektir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hasbunallah ve ni'mel vekil derken evinde oturup bunu söylememiştir. Zırhını kuşanmıştır, kılıcını kuşanmıştır, ashabını askeri düzene çekmiştir, ordusunu kurmuştur. Bunun üzerine hasbunallah ve ni'mel vekil demiştir. Dolayısıyla bizim de tevekkülü böyle anlamamız lazım. Yani tevekkül günümüzde maalesef birçok konuda olduğu gibi suistimal edilen, yanlış anlaşılan ya da yanlış anlatılan kavramlardan biri haline gelmiştir. O yüzden bizim tevekkül noktasında bizim dikkatli olmamız lazım. Tevekkül bizim başkalarına, başkalarının sırtına yük, kalplerine dert olmamızı gerektirecek bir kavram değildir, bir davranış biçimi değildir yani. Tevekkül elimizden geleni yaptıktan sonra Ya Rabbi benim elimden gelen bu, takdir de senindir, güç kuvvet de senindir, her şey de senin elindedir, ben artık sana dayandım diye bilmek. Rabbim bizi bu anlamda hakkıyla tevekkül eden kullarından eylesin. O hesapsız ve azapsız cennete gidecek kullarından eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.